Efendim?
Ben William Black, alo.
Alo, William Black'sin sen, evet. Buyur William Black.
Savcının fotoğrafını istemiştin. Senin için fotoğrafını hazırladık.
Evet, sa- savcının fotoğrafını hazırladım. Evet.
Evet. Şimdi Dark Chat'te hashtag savcı kanalına fotoğrafını atacağız.
Aha. Ne dedin? Son, son dediğini tekrar etsene, duymadım.
Hashtag savcı. Dark Chat'te.
Hashtag savcı e.
O kanala fotoğrafını atacağız.
Ta- Hashtag e, neydi canım?
Savcı.
Savcı. E.
Evet. O kanala atacağız.
Tamam.
beş dakika sonra seni yeniden arayacağım.
Sen şimdi benden kaç dakika sonra canım?
beş dakika sonra canım.
beş dakika sonra yeniden arayacağım beni. Tamam canım. Hadi kapat.
Tamam canım. Amına kodum malı. Kenny.
Efendim abi.
Hazır mı fotoğraf?
Hazır.
Hashtag savcıydı değil mi?
Savcı.
Tamam savcı. At bakayım fotoğrafı oraya. Oğlum konum attın.
Az siktir.
Ne yaptın? Amına koyayım Kenny. Lan konum attı bu salak.
Ah!
Beyler araç.
<laughs>
Kaç.
Lan sen manyak mısın?
Baba teknolojiyle aram iyi.
Lan çabuk çabuk.
Lan kaç.
Senin kafanı sikeyim Kenny. Lan çabuk çabuk çabuk.
Oluyor? Ne oluyor?
Lan konum attı bu manyak.
Konum attım amına. Lan kaç.
Kaçın lan kaçın. Oğlum sen manyak mısın lan?
Niye mi çalışıyorsun lan?
Baba ne bileyim artı sandım bastım konum at.
Oğlum ne yapıyorsun lan Kenny?
Direkt konum atacağını bilmiyordum.
Takipte gençler, gel gel dümdüz devam edin.
<laughs> Allah ya.
Lan artı sandım bastım konum işareti.